Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, hey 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 hey. Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine ets2 Multiplayer Promods'tayız ve Kirkenes madendeyiz. Bizim evin oraya doğru gideceğiz abi. Bu arada 5000 aboneye ulaştık. Destek veren herkese teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. İnşallah daha nice binlere, milyonlara demek istiyorum. Bugün Baltrak Lojistik ve arabamızla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere daha önceki videolarda bu arabayla madene gelmiştik. Şu an madenden bizim evin oraya doğru gideceğiz abi. Şu isimleri bir kapatalım hemen. Şu şekilde aracımızı gösterelim. Aracımız var ya bayağı efso, yani bayağı güzel olduğunu söyleyebilirim abi. Fazla laf uzatmayalım, aracımızın içine geçelim. Kontağı açalım abi. Bismillahirrahmanirrahim diyerek aracımı çalıştırıyorum. Vitesleri takalım abi. İmdatı da salalım. Yavaştan kalkalım. Allah utandırmasın. Sunucuda 500 kişi falan var bu arada. Onu da söylemiş olayım abi. Siz bu videoyu izlediğiniz zaman muhtemelen 5K aboneye ulaşmış olacağız. Onu da söyleyeyim abi. Şu şekilde şu adam geçsin. Evet, adam da maşallah öyle bir geçtik yani, daldı bildiğin yani. Daldı bildiğin yani. Korktum yani, öyle de gelme yani. Baltrak'la yolculuğumuza devam ediyoruz abi. Hani gerçekten sevdiğim araç kombinlerinden birisi olduğunu söylemiştim bunu da. Bu araçla da bir madenden çıkış yapalım dedim. Şu şekilde dörtlümüzü yakalım, duracağız. Hani bir tane tren var önümüzde. Evet, bir Çinli konuşuyor yine. Bugün telsiz de açık, onu da söyleyeyim. F11'de açalım hatta. İsimlerimiz de açık olsun abi. Şu şekilde sıfır kamerasından bakalım hemen.
就喜欢挤。
Oo, yani burası anam anam anam.
这就是没救。
Pembiş pembiş. Şunlara bak şunlara. Siz arkadaş mısınız? Bak şunlara bak bak. <laughs> Evet, şu anda Çinliler bir şey diyor duyduğunuz üzere. Burada şu anda bekliyoruz. Böyle bir şeyler bir şeyler olsun diye. Arkada da tren var. Önde de tren var. Karşı şeritte de tren var. İlerideki viraj da dolu. Yani dolu üzeri dolu. Bakayım geçebilecek mi? İnşallah geçersin. Hadi ha gayret. Ha gayret. Geçersin abi.
哎，这个火车头一看这老司机，我操！
Hızını kaybetme geçersin.
你看，
Hızını kaybetme geçersin.
看这拐这个弯。
Evet, geçti. Evet, garibanın yüzü gülür mü diyoruz arkadaşlar? Gülmez. Evet. Biraz önce şu şekilde vitesileri takmayı unutmuşuz. Pardon. Biraz önce kick yedim. Çünkü internet yavaş olduğu için abi. O sırada da bura bayağı açılmış gördüğünüz üzere. Biz de devam ediyoruz. Hemen şu şekilde devam edelim.
Vallahi telefonun mobil verisinden bağlandığım için internet ara sıra sıkıntıya girebiliyor abi, onu söylemiş olayım. Hani bu sebepten dolayı da sunucu bizi internetimiz yavaş olduğu için kickliyor. Yani normal olarak, çünkü internetin yavaş olursa çok lag'a girersin. O da öndeki veya arkadaki adamlara sıkıntı yaşatabilir abi, onu söylemiş olayım. Şu şekilde sen ne yapıyorsun? Adam elini oynattı ya, korktum yemin ediyorum ya. Orada birisi var sandım. Abi sen ne yapıyorsun ki yani? Sen ne yapmaya çalışıyorsun ki yani? Ben bunu anlayamadım. Adam bir şeyler yapıyor ama anlayabilene helal olsun yani. Anlayabilene bravo. Sunucuda da 500 kişi falan var. Aleykümselam. Ona da korna basalım ne kadar ötmese de. Sunucuda 500 kişi falan var dediğim gibi. Hani fazla sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ama tabii ki burası Kirkenes maden olduğu için hani ne olacağı da belli olmaz abi. Şu an burada bir kalabalıklık var. Evet. Ben kicklenince bunlar buraya kadar gelmiş gördüğünüz üzere. Şu an bunlarla bayağı yavaş yavaş gidecekmişiz gibime geliyor. Önde tren var. Onun önünde birisi var. Onun önünde başka bir şey daha var. Şu şekilde dıştan bakalım. Hem siz bizim baltrağımızı görün. Biz fazla zorlanmayız diye düşünüyorum. Çünkü araç boş. Hani basıp basıp gideriz abi. Önde bir tren var. Bu da müsaade ederse bunu da bir ara sollarız. Yani tabii ki müsaade ederse. Bu videoda da telsiz ve isimler açık. Onu da söylemiş olayım. Abi bu tren yani bizi uğraştıracak gibi ya. Bildiğiniz üzere ben tren solladığım için ban yemiştim. Onun için bilmiyorum şu anda ne yapsam, aklımda deli deli sorular var. Bak bu adam boru götürüyor. Evet. Bakıyorum. Durduk. İleride bir şeyler oluyor ama yavaştan hareket edeceğiz gibi sanki. Önde de tren var. Önde tren olması hiç hoş değil ama vallahi bilmiyorum ne yapacağız ya. Şu şekilde tekrardan bir gaza kökleneceğiz. Bu tren gider herhalde. O şekilde düşünüyorum. Hani gidemezse de yol verir gibime geliyor. Hani bizim önde de bir tane tren var galiba. O karşı şeritte gerçi de. Burada viraj bir tıkanmış arkadaşlar. Burada şu şekilde bir imdatı çekelim. Bakın burada böyle bir şey olmuş. Görüyorsunuz zaten. Burada bir tren kalmış galiba. Bir yerlere takılmış herhalde arkadaki dorse ve gidemiyor. Bu adam da burada viraja girmiş. Girdiği için de biz de bunu bekliyoruz. Sıkıntı yok. Bekleyeceğiz. Yapacak başka bir şeyimiz yok şu anda. Manzaramız bu. Evet, tren yanımızdan geçti gördüğünüz üzere gidiyor. Bu adam da geçecek. Ondan sonra biz de çıkıp gideceğiz. Şuna baksana. Yani git git bitmiyor yemin ederim ya. Şuna bak yani, adam git git bitmiyor abi. Bitmeyen dorse yapmışlar. Vallahi böyle bir şey olamaz ya.
Biz de böyle yavaş yavaş tıngır mıngır tıngır mıngır gaza basıyoruz. Çünkü öndeki trenli gitsin diye. Onu söylemiş olayım. Böyle yavaş yavaş gideceğiz gibime geliyor. Hadi abi, hadi abi. Yaparsın abi. Bu adamlara virajlarda hızını kaybetmemesi lazım. Hani çünkü bu adamlar virajda hızını kaybedince duruyor. Durduktan sonra çıkamıyor abi. Bunun için de karşıdakinin hani map'ten bakıp karşıdan biri geliyorsa ona yol vermesi lazım. Yani yokuş inenin yokuş çıkana yol vermesi lazım abi. Böyle bir şeyler olması lazım. Adam trenini götürüyor. Şu ilerideki düzlükte bu adamı sollayabilirsek sollarız bu arada. Onu da söyleyeyim. Ya şu arkaya aynaya baktığımda baltrak dorsesi geliyor ya, var ya, bunun kadar güzel bir şey yok ya. Vallahi bunun kadar güzel bir şey yok. Şu an böyle yavaş yavaş çıkacağız. Karşı hızlı gel de durdurmayalım lütfen. Evet, böyle ufak ufak gaz veriyorum. Karşı inşallah bekler bekler gibi. Aynen bekliyor, tamam. Bakalım karşıda kimse yok. Map'te niye var gözüküyor ya? Hayal görüyorum galiba. Galiba sanırsam hayal gördüm. Ben bunu burada sollayabilirim bu arada. Onu da söyleyeyim. Şu şekilde bir sinyalimi vereyim. Ufaktan da bir dörtlümü yaktıktan sonra ben bunu burada şu şekilde az bir şeyde sol yırmaktan geçerek sollarım abi. Evet, zararımız olmadan sollamamızı yaptık. Hani buna da ban atmazlar herhalde. <laughs> Yol boş çünkü yani, değil mi? Yol boş. Evet, yine basacağız. Onu söylemiş olayım. Umarım ilerlerde falan bir yol tıkanıklığı falan yoktur. Basıp gideriz diye düşünüyorum abi.
Oğlum ne?
Mert, olduğun yerde kal.
Evet, telsiz açık ve sesleri duyuyorsunuz. <laughs> Vallahi çok güzel basmadık mı bu arada? Çok iyi basmadık mı? Güzel bastık, evet. <laughs> Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi yazın abi. Onu söylemiş olayım. Aleykümselam. Abi böyle bir şey olamaz ya. Çalıştır geri, çalıştır. Kontağı kapattık ya. Kankam niye üstüme geliyorsun ki ya? Niye üstüme geliyorsun ki yani? Allah Allah. Allah Allah. Böyle bir şey olamaz ya. Kornaya basıyoruz diye kontağı kapattık biraz önce. Onu da söyleyeyim. Klavyeye bakmadım.
Adam üstümüze geldi, kafadan girdi ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yani kafadan bildiğin girdi. Ben kendimi sağ tarafa attım. Adam yine girdi. Yabancıydı herhalde o. Biz Türküz diye mi kafadan girdi? Ne yaptı? Baltırağı gördü, kırmızı beyazı gördü. Direkt kafadan girdi galiba. Evet, burada da bir duracağız. Dörtlerimizi de yakalım abi. Şurada hemen ne oluyor, ne bitiyor onlara bir bakalım. Oo. Oo, buraya yine savaş yerine dönmüş. Evet, şu anda bekliyoruz bir şeyler olmasını. Şu şekilde manzaramız bu şu anda abi. Aha, adam 20'a gidiyor low. Çıkması lazım da bu adam 20'dan çıkamaz ya. Şu şekilde ben de şunun peşinden gireyim abi. Şu şekilde evet. Güzel bir şekilde geçmiş bulunmaktayız. Şuradan şöyle kimseye vurmadan, aracı da vurmadan geçer miyiz? Geçeriz. Tamam. Çok güzel geçtik vallahi. Kankam viraj tıkalı, sen hala viraja giriyorsun yani. Böyle olmaz ki abi. Viraj tıkalı yani. Yani böyle olursa karşı da geçemez. Yani biraz empati yapmak lazım abi. Şuradan şöyle güzelce geçelim. Adam geri alıyor sağ olsun. Şuradan şöyle bakıyorum, bakıyorum. Geçtik, güzel, tamam. Bundan sonra sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum abi. Orada çok iyi yaptık. Hani karşıyı beklesek bayağı beklerdik gibime geliyor. Şuradan da şöyle güzelce bir dönelim abi.
Hop Ozan.
Evet, döndük, güzel. Şuradan şöyle bir geçeriz herhalde. Bakayım, geçtik, güzel, tamam. Birazcık basalım ya, evet, birazcık basalım.
Gelmiyor ki 2 saat.
Telsizde de bir şeyler oluyor şu anda, duyuyorsunuz. Telsiz açık, devam ki. Şu şekilde hemen ben de gireyim şunun peşinden. Karşıda bir sıkıntı yok çünkü. Araçta boş olduğu için kayıyor bu arada, onu da söyleyeyim. Hani dönüşlerde frenleme yapmak lazım. Bunlar ne yapıyor burada? Bunlar piknik yapıyor galiba. Abi gelmeyin, üstüme gelmeyin ya. Vallahi üstüme üstüme geliyorsunuz, sonra aracı dağa bayıra taşa tırmandırmak zorunda kalıyorum sizin yüzünüzden ya. Vallahi herkes üstüme geliyor ya.
Ne yapıyorsun lan?
Şuradan da şöyle bir dönelim.
Lan devam etsene.
Telsizde yine bir şeyler oluyor. <laughs> Geçen Baltrak videosunda Çinlileri dinlemiştik. Şuradan şöyle bir yavaşlayalım. Araç boş ya arkadaşlar. Hani kayıyor, onu da söylemiş olayım.
Oy oy. Buralar eskiden hep dutluktu işte. Ama şimdi hep yeşillik, ağaç gördüğünüz üzere. Eskiden burada biz durup dut yerdik. Şimdi ise hiçbir şey yiyemiyoruz. Piknik yapıyoruz. 20'a gidiyoruz sadece. Onu da söylemiş olayım. Birazcık basalım ya. Yemin ediyorum basalım birazcık ya. Baltrak lojistikle Kirkenes maden yolunda jete kalktık gidiyoruz. Abi ne basıyoruz ya. Arkadaşlar ibreye bakın, ibreye. 80'i gördük rahat. Hani hız sınırlaması olmayacak, daha da göreceğiz de işte. Hız sınırlaması var. Gelme. Gelme üstüme gelme. Zalim dünya. Ben şuradan siz gelene kadar bu arada girerim abi. Onu da söylemiş olayım. Vallahi var ya çok fişek bir araç yani. Bastın mı gidiyor abi, bastın mı gidiyor. YouTube Rec yazıyor adam. O da mı YouTube kanalı var yoksa video mu çekiyor? Abi çok güzel basıyoruz ya. Bu video basma videosu. Tam jete kalktık. Başlık olabilir bunda, onu da söyleyeyim. Hani ilk başlarda biraz sıkıntı yaşadık gibi ama buralarda çok rahat bastık. Bizim eve de yaklaştık bu arada. Onu da söyleyeyim, bizim evde videoyu bitiririz muhtemelen. Gel gel. Gel, zaten yolu ortalamış geliyorsun yani. Ben seni mecbur bekleyeceğim ki. Adam benim <laughs> şeritten geliyor. Ben bu adamı beklemesem ne olacak yani, değil mi? Şu şekilde ben de geçeyim abi.
对面车往过走。
Adamlar bekledi sağ olsun. Bunlar da galiba lojistik gibi bir şeyler. Çünkü aynı dorselerden var. Firmalar aynı gerçi. Şu şekilde devam edelim. Abi herkes benim yolumda, yemin ediyorum. Ben yırmaktan gidiyorum ya. Hani yırmaklar iyi olmasa sıkıntı yani. Öyle gelme bak işte, öyle gelme. Ben diyorum ki herkes üstüme geliyor diyorum. Kimse bana inanmıyor ya. Vallahi geliyor ya. Aha görüyorsunuz yani. Herkes üstüme geliyor. Aha adam tren götürüyor. Çuf çuf çuf. Devam ke. Burada ne oluyor? Dörtlüyü yakmışsın. Uyuyor musun? Da yanlış yerde uyuyorsun. Haberin olsun. Benden sana tavsiye. Şu şekilde sollamamı yaptım diye sinyalimi vereyim. Viraj için vermedim. Yanlış anlaşılmasın yani. Evet, arkadaki de kalktı geliyor. Vallahi bir çok güzel bir maden videosunun daha sonuna geliyoruz. Ben de bayağı gaza geldim. Yapıştırdım. Gidiyorum. Şu şekilde lambalarımız tekrardan yansın.
Üf, ne güzel sallanıyoruz gidiyoruz be. Vallahi ne güzel sallanarak gidiyoruz ya. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın dostlar. Ben şu şekilde sinyalimi vereyim. Evime gireceğim diye. Şu şekilde bizim evde burası, onu da söylemiş olayım. Buralardan bir Kirkenes'ten bir yakışıklı geçti dersiniz. O yakışıklı da benim. Şu şekilde hemen imdatı çekelim. Kontağı da kapatalım abi. Videomuzu sonlandıralım. Şu şekilde baltrak yani. Birazcık görün yani. Birazcık Türk arabası görün yani. Şu şekilde bayağı hoş ve güzel olduğunu söyleyebilirim abi. Evet, videoyu beğenmeyi, dediğim gibi yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz de abone olabilirsiniz abi. Hoşça kalın.